Var gücüyle koşuyor, otomobillerin arkasına saklanıyor. Öyle bir korku ki yaşadığı tarifi yok. Sanki aslanlardan kaçıyor ama aslında peşinde yavru kediler var. Bursa'da genç bir kadın işe gitmek için evden çıktı ama kapıyı açtığında karşısında yavru kedileri gördü. Nedendir bilinmez, çok korkup kaçmaya başladı. O kaçtıkça oyun sanan yavru kediler de peşinden gitti. Genç kadın bir ara park halindeki araçların arasında saklanmaya çalıştı. Yavru kediler peşini bırakmayınca çareyi apartmana dönmekte buldu. Öyle panik haldeydi ki apartmana girerken çantasını bile attı. Genç kadın bir daha apartmandan çıkabildi mi bu kayıtlarda yok. Ancak yaşadığı korku görenleri şoke etmeye yetti de arttı.